Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün uyku saatinde büyük bir ayı ve küçük bir çocuğu okuyacağız. Hadi gelin başlayalım. Büyük bir ayı ile küçük bir çocuk. Ormanın tek ormanda tek başına canı sıkılmış bir ayı evinden uzaklara gezinirken bir çocuk gördü. Hiç ses etmeden çocuğa baktı. Ne kadar da küçük diye düşündü. Çocuk oyun oynarken ağacın arkasında kocaman bir ayı gördü. Ağacın kenarında ayıya bakıp ne kadar da büyük dedi. Ayı çocuğa doğru bir adım attı. Çocuk da ayıya doğru bir adım attı. İki adımda buluştular. Çocuk ne kadar da kocamansın dedi şaşkınlıkla. Ay ne kadar da küçüksün dedi şaşkınlıkla. Ha? Çocuk ile ayı arkadaş olmak istediler. Elini uzattı. Çocuk ön ayaklarını, ayı ön ayaklarından birini uzattı. Böylece arkadaş oldular. Çocuk ayının, ayının yaşadığı yeri merak etti. Bana ormanı gezdirir misin? Diye sordu ayı. Tamam der gibi başını aşağı yukarı salladı ve çocuğu omzuna aldı. Beraberce bir gezintiye çıktılar. Çocuk çok mutluydu. Ormanı hiçbir zaman göremeyecek kadar yükseklikten görüyordu. Etrafa bakıp gülümsüyordu. Ama ayı gülmüyordu. Çocuk arkadaşı ayının yardımıyla ağaçların dallarını meyve alabiliyordu. En güzel elma içti. Ne kadar da lezzetli der gibi elmayı da arkadaşı ayıya verdi. <laughs> Çocuk elmayı yedikten sonra da bir mut daha da mutlu oldu. Kocaman gülümsedi ama ayı gülmüyordu.
Çocuk oyun oynayalım mı diye sordu heyecanla ayı. Evet der gibi başını aşağı yukarı salladı. Çamura şekil verdiler. Saklambaç oynadılar. Oyun oynadılar. Çocuk seksek oynadı. Ayı onu izledi. İp atlamadılar ama top oynadılar. İyi misin ya? Çocuk çok mutluydu. Ama ayı hala gülmüyordu. Çocuk boyama yapalım mı? Dedi ayı. Evet der gibi başını aşağı yukarı salladı. Parmak boya, kuru boya, pastel boya, sulu boya ile boyama yaptılar. Çocuk resim sergisi gibi olan ormana bakıp Çocuk resim sergisi gibi olan ormana bakıp daha mutlu oldu. Ama ayı gülmüyordu. Kafanı vurma öyle acır. Çocuk saklambaç oynayalım mı diye sordu heyecanlı ayı. Evet der gibi başını aşağı yukarı salladı. Çocuk arkasındaki taşların yanına, kuşların yuvasına, buklemunların yanına saklandı. Çocuk çok mutlu oldu ama ayı gülmüyordu. Iıı, çok uzun. Hayal kuralım mı? Dedi çocuk. Ayı evet der gibi başını aşağı yukarı salladı. Ormanın yeşil halısının uzanıp gökyüzünde pamuk şekerine benzeyen bulutlara baktılar. Çocuk bulutta kedi gördü, şeker gördü, çizme gördü. Çok mutluydu ama ayı gülmüyordu. Üzülmüş ayı. Bu sefer birlikte seksek oynayalım mı? Diye sordu. Ayı biraz düşündükten sonra tamam der gibi başını aşağı yukarı salladı. Çocuk zıpladı, atladı, oynadı, çok uyudu. Ama ayı zıplamadı, atlamadı, oynamadı. Öylece durdu, baka kaldı. Ayı gülmüyordu. Çocuk artık onu mutlu, o kadar mutlu değildi. Seni kocaman bir ayı sanmıştım. Ama kocaman değil misin dedi. Ayı şaşkınlıkla minik çocuğa bakıp neden değilmişim diye sordu üzülerek. Çünkü hiç gülmüyorsun. Ağzın mini minnacık. Ben gülünce ağzım kocaman, kalbim kıpır kıpır olur. Kıpır kıpır. Küçük bir çocuk güldüğünde, büyük bir ayı gülmediğinde.
Bak. Bunu duyan ayı ağlamaya başladı ve aşağı uzatıp iki parmağının arasındaki saplanan dikeni gösterdi. Uzun zamandır dikenin orada olduğunu, parmaklarında kocaman olduğu için minik dikeni çıkarmadığını söyledi. Kocaman bir ayı olduğunda bunu küçük arkadaşına söylemeye çekinmişti. Minik çocuk minik parmaklarıyla dikeni çekip çıkardı. Ayı çocuğa sarıldı. Artık hiçbir şey kalmamıştı. Şarkı söyleyelim mi? Dedi ayı. Çocuk evet der gibi başını aşağı yukarı salladı. Çocuk çok mutluydu. Ayı çok mutlu, ayı da çok mutluydu. Artık ikisi de kocaman gülümsüyordu. Görüşmek üzere.